İşe gitti. Sakın ha.
Kime diyorsun öyle?
Ali diyor.
Nasıl diyorsun?
Benim babam işe gitti. Sakın ha.
Evde kimse yok. Mavi, bu kalemler ne yapıyor böyle?
Uyuyorlar.
Aa, böyle yan yana yatmışlar, uyuyorlar mı? Peki üstlerine ne örteceksin? Üşümesinler böyle.
Ters yaptım.
Aa, evet.
Ters yaptım.
Şimdi sen uyuyacaksın, değil mi?
Evet. Ters yaptım bunu da.
Mavi, benim Lego arabamı kim bozdu?
Yaman.
Yaman mı bozdu?
Ee, bir, bir eve anneyle.
Kimin annesiyle?
Annesi bozdu.
Kim adı annesinin?
Cansın.
Aa, Cansın da Yaman mı benim arabamı bozdu?
<laughs>
Ama benim bildiğim babaanneyle sen bozdun arabayı.
O, o.
Ya o o. Benim haberim var her şeyden.